İnsanlar için bir şeyler zor olmamalı. Mesela yaşamak gibi. Mesela sevmek gibi. Güneşi gördüğünde tutulmak, gülü gördüğünde dikenine sarılmak. Bunlar sevginin en büyük emeğidir hayata karşı tutunan. Sanma kelimeler yaşamaz, yaşatmaz. En ağır yük onlardadır aslında. Yaşasak neden yaşadık, yaşamasak neden yaşamadık? Zaten sevginin de ağır olan yükü bu değil midir? İçinde hep bir çelişmezlik, hep içten bir korku ve hep bir gizem. Sevmek bu yüzden zaten ağırdır. Bilmedik, bilinmedik her şeyin yükünü ağırlayandır. En özel yerde, kalpte. Akıl gibi değildir kalp, düşün, yaşa ve geç. İnsan bir kere düşünüyorsa, ikincisi her zaman kalbe aittir. Bu yüzden sevgi akıl ile değil, kalp ile olan bir gerçektir. Ve sizler yaşadığınız en büyük gerçeğin yükünü kalbinizde saklıyorsunuz. Unutmayın ki sevmek yük değildir kalbe. Sevmek, sevmek kalbin en güzel ve en özel misafiridir. Kalbinizde en özel ve en güzel sevgileri ağırlamanız dileğiyle.